Hepinize merhaba arkadaşlar, beş yüz birinci Lejyon kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Star Wars Battlefront iki oynayacağız. Ben galiba kanalda hiç Boba Fett gameplay yapmadım ya. Boba Fett gameplay yapmak istiyorum. Oynadığım kartları da şöyle size göstereyim. Burnt Fly, Death From Above ve bu. Bu Gear kartı ne oluyor açıklayayım. Rakiplerinize vurduğunuzda yakıt gitmiyor. Uçarken yakıtınız gitmiyor. Anlık bir donuyor. Güzel yani. Havada çok kalmak için. Bu zaten e, bekleme sürelerini azaltıyor. Boba Fett'in bekleme süreleri gayet uzun. Bence kullanılması gerek bu kart. Bu da, da bildiğiniz gibi roketlerinin damage'ini arttırıyor. Hoşuma gittiği için roket oynamayı sevdiğim için oynuyorum. Bazen şu kartla değiştirebiliyorum. Hangisiydi şu aynen. Hmm, iyi takım, takım fena değil. Palpatine'le Boba aynı takıma biraz sıkıntı hatta ama o, Leia var, Solo var. Sıkıntı arkadaşlar, oynatmayabilirler bizi. Bakalım ne olacak. Hemen uçmayacağım ya. Bir ilk önce çıkayım da. Ha dur, buradayız. Uçalım o zaman, güzelinden bir uçalım. Arkadaşlar bu yapacaklar ananı satayım Anakin senin ya. Bu kadar da dominansın olmasın ya. Bak bana fena fokus Leia. Şöyle aşağıda bir durayım, bir canım artsın da ananı satayım. Ne oldu, bitti mi? Bitti mi? Çekemiyor mu? Demin fena çekti bizi ya. Bunun canı az, direkt basalım. Ah be. Benim canım fena eritiyor ya. Leia mı eritiyor, kim eritiyor bilmiyorum ama. Oo baba ananı satayım. Ya git işte kanka. Niye, ne yarıyorsun ki yani?
You underestimate my power!
Don't try it!
Oo fena vurdu. Wookiee gelmiş ya. Wookiee çok fena. Bak arkadaşlar, Q attığım için az önce yakıtım vardı. Yoksa düşmüştüm. Yakıtım hiç yoktu. Kaçmam lazım ya. Fena sıkıştırdı cidden beni. Hepsini güzelinden bastık spamı. Beni fena kovalıyorlar. Lester geçince hepsi güzel kovalamaya başladı beni. Ah, Wookiee atmamam lazımdı. Tamam, bunu çektik. Şu Wookiee oynatmam lazım aslında benim. O Wookiee de ananı satayım, ananı satayım. Dur. Oh Maul. Bu yakıtım bitmiş ya. Wookiee, Wookiee, Wookiee. Wookiee'den kaçmam lazım. Fena spamlıyorlar. Acayip spamlıyorlar ama inat ettim, bu maçı yeneceğim. Bir arka atmayı deneyeceğim ama onlar da bu ara kaçıyor işte. Arkamdan bir ses alır gibi oldum.
Ben de kör oldum. Kaç abi kaç, fark etmiyorken kaç. Fena spamlıyor Wookiee ya. Wookiee yüzünden oluyor. Ama o kill'i benim almam lazımdı. Nerede adam? Vur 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 luk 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 luk. Tamam güzel. Wookiee'nin sesini aldım bir yerden. Ben Wookiee oynayacağım abi. Tamam Wookiee de düştü. Wookiee'yi düşürmek meseleydi cidden. Ananı satayım, hiç girmeseydim buraya bari. Adamlara yardım olsun, bir de körünü atıvereyim. Şu an bak kill almıyorum ama gerçekten takım adına çok önemli bir iş yapıyorum. Bunlar fena spamlıyor. Korktum lan Darth Vader. Baksana canım yok hiç. Kim var? Tamam güzel Luke. Oo çok güzel. Çok güzel çekti. Beni gördü. Ah be. Wookiee'ye vur, Wookiee'ye vur, Wookiee'ye vur. Bak o da beni fark etmiyor. Anakin. Anakin kaç abi, yakıt da yok. Kanka girme. Sen niye aldın ki ya? Lightsaber ama, ama Blaster almış o da. Niye yani? Al işte. Lan donmuş ya. Geç dondu. Bunu sıkıştırdık bunu. Gel buraya gel. Nereye? Ya. Aptal ya. Kylo Ren bekliyor mal gibi. Kovalasana işte. Ben sen kovalıyorsun diye gitmiştim. İyiyiz ya, gene üstüne aldık da. İşte biraz zorluyorlar cidden. Ben zor biraz değil, zorluyorlar gerçekten bak. Hemen ölmesin. Tamam bunu çektik. Bak bana oynuyor Anakin ya. Oğlum uç. Anakin işte. Bunun babanın katili Anakin. Ay ananı satayım seni, seni çekeyim bir. Can yeniledi ya. Lan bir canı var. Aha Wookiee'yi gördüm. Bilerek uçmadım. Çünkü uçtu mu çekiyor. Buna daha fena bir şey yapacağım. Geldi galiba bunun şeysi. Bak. Düşürmeyi deneyeceğim. Düş lan. Düşmüyor da. Wookiee geldi.
Yok abi yok. Takımın yanına kaçayım bari. Tamam, bunu güzel çektik buraya. Bu da Wookiee'nin yanına gidecek galiba. <laughs> Wookiee geldi gene. Wookiee'yi göstermeden oynayacağım. Tamam, Anakin'i mal ettik, bu güzel. Wookiee neredesin? Sen kim vuruyor bana? Düşüyormuş gibi yapalım. Evet tamam, kurtardık. Wookiee senin. Wookiee senin ben. Allah'ım ya Rabbim ya. İşte Wookiee oynamayı öğrenin arkadaşlar. Wookiee gerçekten güzel aslında. Neredesiniz lan? Wookiee senin ağzına sıçmak istiyordum ama neyse, bana denk gelmedin. Evet arkadaşlar, güzel bir Boba Fett gameplay oldu bence. Nasıl oynanmamız gerektiğini ve <laughs> kimlerden kaçmamız gerektiğini öğrendik. Karşı takım cidden iyiydi ama hakkını vermek lazım. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olabilir, like ve yorum atabilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.